Reklam var.
Şeyi merak ediyor mesela kesin.
Çok uzun yıllardır bu sektördeyim ve bu sektöre başladığımda zaten hedefim danışanların memnuniyetiydi. Kişi girdiği andan itibaren burada kahve içiyorsa da ben o müşterinin yanındayım. Yukarıda hizmet alırken de yanındayım. Burada sohbet ederken de yanındayım. Çıkana kadar yanındayım. Bugün yetmiş beş kişilik ve bin metrekarelik bir merkeze sahibim ve her alanda olmak aslında çok zor. Tabii ki de yani aileden fedakarlık ediyorum. Onun dışında kızımdan fedakarlık ediyorum, sosyal hayatımdan fedakarlık ediyorum. Çok fazla fedakarlıklar var aslında işin arka tarafında. Yani hiçbir şey böyle yani sosyal medyada gözüktüğü gibi değil tabii ki.
Kolay olmuyor yani.
Çok zor bir yolculuktu. Yani burası benim gerçekten çocuğum gibi. Nasıl böyle çocuk çok zor büyür, çok fazla sorumlulukları vardır, çok zor yetişir. Aynı şekilde burası da benim çocuğum gibi oldu. Neredeyse sıfırdan buralara geldim. Hayalimdi. Çok şükür hayalimi gerçekleştirdim. Ve bu süreçte kişilerle sürekli temastayım. İşte onlar da bazen hikayemi dinlemek için arıyorlar ya da ziyaretime geliyorlar. Ben asla rakip olarak görmüyorum. Yani size ne katabilirim, nasıl faydam olur olarak bakıyorum. Çevremde kim açarsa açsın. Onlar biraz böyle vitrinin ön kısmını görüp wow işte çok güzel biz de yaparız gibi oluyor ama yani tabii ki de sektörün zorluklarını anlatıyorum. Eğer bu yola çıkıyorlarsa bazı şeylerden fedakarlık etmeleri gerekiyor. Sabırlı olmaları gerekiyor. Belki gecelerini gündüzlerine katmaları gerekiyor. Ailelerin yüzünü görmeden, belki çocuklarının yüzünü görmeden. Bazen böyle fikir almak için beni ziyarete gelen firmalar var tabii sektörde. Ben çekinmeden yani onlara anlatıyorum, vakit ayırıyorum. Asla rakibim olarak görmüyorum. Yani ne katabilirim, nasıl faydam olabilir? O şekilde bakıp tabii ki her daim yanlarında olmaya çalışıyorum, çalışırım da. Bazıları ego yapmayıp gelebiliyor. Bence benim için çok güzel bir şey. Aynı sektörde olup da, örnek alıp da hikayemi merak edip bu sürecin nasıl ilerlediğini ve buralara nasıl geldiğimi, nasıl yönettiğimi merak edip bugün beni ziyarete gelen kişiler bence çok güzel, yani çok gurur verici. Ben de çok açık yüreklilikle anlatıyorum. Hiçbir zaman rakip olarak görmüyorum. Yine sektörde yeni girmişler ya da işte bu süreçte zorlananlar, işin içinden çıkamayanlar, akıl alalım ama işte gitmeyelim diye ego yapanlar varsa buyursunlar gelsinler. Benim kapım herkese açık. Her zaman da destek olabildiğim kadar destek olabilirim. İşimi seviyorum, mesleğimi seviyorum. Sektörde olan herkesin de yanında olmak isterim tabii ki.